Et-Tekvin ise Allahu Teala her şeyi yoktan var etmiştir.
Evet hocam, şimdi Allah'ın sıfatlarında bazıları maalesef işte <clears throat> zati ve subuti sıfatları diye ayrım yaparken haşa bazı sıfatların kullarda da olduğunu zikrediyorlar. Burada beyan edelim ki Allah'ın işte el-ilim, el-irade bu gibi sıfatlar lafız bakımından yani benzerlik olsa da mana bakımından kesinlikle Evet.
Kesinlikle apayrıdır. Kesinlikle hele hele bazıları evliya, Allah'ın sıfatları evliyalarda var diyorlar, haşa. Bu dinimize aykırıdır. Ya da bazıları sorarken Allah'ın zatını düşünebilir misin diyor. Hayır, bu doğru cevap. Ama Allah'ın sıfatlarını düşünebilir misin dediği zaman evet diyor, haşa.
Haşa.
İşte burada yanlışlık var.
Yani Allah'ın zatı ve sıfatları.
Allah'ın zatı ve sıfatları hayal edilemez. Çünkü Allah'ın zatı ve sıfatları yaratılmışların zatı ve sıfatlarına benzemez. Allahu Teala hiçbir şeye benzemez. Bu ehli sünnetin itikadıdır.
Yani bu subuti sıfatlar diye öğretirlerken hocam diyorlar ki evet Allah'ın zatı sıfatları kullarda bulunmaz. Lakin işte subuti sıfatları kullarda tecelli, yani bir kısmı tecelli eder diyor.
Haşa, haşa, Haşa.
insanlara. Yani bunu beyan edelim ki orada bazı lafızlarda benzerlik olsa da
Ya ne lafz ettiğini bilmiyorlar.
Evet.
Eğer bir kimse bu lafızın ne anlama geldiğini bilip söylerse bu dinimize aykırıdır bu.
Evet.
Haşa. Allah'a noksan sıfatları nispet etmiş olur. Allah'ı yaratılmışlara benzetmiş olur. Allahu Teala bizleri korusun. Biz inşallah Müteşabih ve muhkem ayetlerden bahsederken bunları daha geniş bir şekilde ele alırız inşallah Teala.
Evet hocam. Evet hocam. Yani hocam Allah'ın bu <clears throat> zikretmiş olduğunuz 14 sıfatını mana olarak bilmek her Müslümanın üzerine farzdır.
Her Müslümanın kalbinde buna iman etmesi farz-ı ayn'dır.
Yani ilk bu bilgileri öğrenmiş olması gerek.
Evet.
Bu konuyla alakalı.
Evet. Kalbinde ona iman etmesi farz-ı ayn'dır ama sırasıyla ezberlemesi, alimler dediler ki bu farz-ı kifaye ilimlerindendir. Yani bir kısım Müslüman bunu öğrenirse öbür Müslümanların üzerinden günah kalkmış olur.
hocam,